Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, dün dediğim farklı bir video gelecek dediğim buydu. Ben bu videoları Perşembe günü çekiyorum. Cuma atacağım. Yani bugün attım size göre. Arkadaşlar, ilk defa arkadaşlar Brawl Pass alacağım. Yani ilk defa bu oyunu oynayan var mı bilmiyorum ama hemen şöyle etkinleştir diyorum. Ver gitsin be. Ver gitsin be. İlk defa Brawl Pass aldım arkadaşlar. Ve Brawl Pass'te Belle var. Hemen Belle'yi alayım ya.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Abi çok iyi ya. Neden ilk baş Belle'yi aldım? Aa. Ben bunu unutmuştum. Neden ilk baş Belle'yi aldım derseniz, şimdi mega kutu açacağız bir sürü. Onlar da Belle çıkmasın yani, hem Belle kartı çıksın, güç puanı çıksın ki yükseltelim. Bir de karakter çıkarsa Belle çıkmasın diye öyle yaptım. Hemen kutu açılımına başlayalım. 5 yazdım, bunlar bir çıkmayacak. Bakın Belle çıktı, gördünüz mü? Hop. Bir karakter verir misin be? Heh, özelliklere bak. Bunları tabii ki de Belle'ye vereceğiz. Hop. Bakalım Belle'yi fullleyebilecek miyiz? Yaz 6'yı buradan. Aha 6. Karakter ver. Ah be. Ver bir tane karakter, ne olacak ki? Hop, büyük kutu. Bunu da hemen şöyle Belle'ye vereceğiz. Özelliklere bak. İlk defa alıyorum, çok güzel şu anda bunlar. Çok çok zevkli. Allah nereye gitti oğlum, daha burada bir sürü şey var. Ah be, yazsın buradan 6'yı, bir heyecanlanalım. Hiçbir şey çıkmıyor bana ya. Hemen şuradan Belle'yi bulalım. Belle'yi fulleyeceğiz herhalde ya. Hani inşallah. Bunu da hemen şöyle Belle'ye verelim. Dur be ya. Hop. Bak bir tane karakter vermedi, görüyorsunuz mu? O kadar mega kutu açtım, kutu açtım. Bir tane karakter vermedi bana.
Hop bundan şöyle böyle verdim. Bak bunun altıcık hissettim. Hissettim. Hadi be. Ya yapma, son kutular. Bu kadar vicdansız bir oyun olamaz ya. Allah suya verdim. Allah kahretmesin hemen. Yaz altıyı. Ya püh ya. Senin gibi oyna ben. Ve yeni görevler geldi. İşte bu. Hemen geri çıkalım. Şuradan Belle'yi.
Ma never misses. Time to turn and burn. Glad you ain't my kid. The Gold Arm Gang says hi. Gotta secure the bag.
7 seviye yaptık. Arkadaşlar şimdi şöyle. Ben Brawl Stars'ı PES 2021 kadar oynamıyorum. Nasıl söyleyeyim size? Yani gene ben sürekli PES 2021 atacağım. PES 2021 üzerine videolar çekeceğim. Brawl Stars böyle arada gelir. Hatta belki de bu ilk video ve son video olur. Ama belli olmaz. Yani tam Brawl Stars çünkü yapacak bir şey yok yani. Hani PES'te gene hani kutu açıyoruz falan ama bunun o kadar sık kutu açılmıyor zaten. Hani bu ilk defa ben Brawl Pass alıyorum. Ha, bunu da böyle video kaydına almak istedim. Bu yüzden böyle bir video çekiyorum. Bak mesela. Nasıl? Bak bunu buna koyayım, tamam mı? Buna değiştireyim. Buna koyayım. Bak bu çok güzel. Bir de bak bunu, şu yeşili kullanmayacağım. Tamam ya, böyle güzel ya. Tamam, böyle kalsın. Seçelim bir kere, şunu deneyelim ya.
Gotta secure the bag.
Şöyle bakalım. Oynarız ya burada. Tek hesaplaşma girelim. Burada ne geldi? Ha. Ha şöyle size şey de göstereyim. Hesabımı da göstereyim. Pardon, yanlış yere girdim. Allah. Şöyle. 40 savaşçım var. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Şöyle yavaş yavaş ben geçiyorum. Siz yavaş bakarsınız. Colette var, Gale var, Surge'um var ama bunların hepsi kutudan çıktı arkadaşlar. Hiç böyle Brawl Pass almadım. İlk defa Brawl Pass alıyorum ve bir dakika şunu şöyle değiştirmem lazım. Aklıma geldi şimdi.
Aynen. Şunu yapmam lazım. Ve oyna diyorum. Ben bir önceki sezondan beri taş biriktiriyorum. Bu sezon devam ettim taş biriktirmeye.
I'm shoulder to the holder.
Ve sonunda almak nasip oldu. Kanka hiç gelme bak. Bak hiç gelme.
Where there's a will, there's a will.
Hiç gelme. Neredesin?
You messed with the wrong mom. Out of my way, greenhorn.
Abi çok hızlı gidiyor mermileri. <laughs> O kadar emodum var ya, kullanacağım tabii ki. Bunun ultisi ne işe yarıyor bilmiyorum ya. Onu maalesef bilmiyorum yani. Aa, bunun mermileri sekiyor değil mi? <laughs> Ben hiç bilmiyordum ya. Hop. Bak o orada alacak, ben de gideceğim orada bunları alacağım. Ay ne zeki adamım ha. Abi çok iyi ya. Mermileri menzili çok uzun. Mermileri çok hızlı gidiyor.
Mom never misses. This ain't no club of love.
Çok iyi karakter ya. Ama işte ultisinin bir hasar mı arttırıyor bilmiyorum ki yani. Şimdi ona da bakarız birazdan. Tut.
I've got you in my sights.
<laughs> Abi çok iyi ya.
No one beats the golden arm.
Ve bunun o 1000 tane ne lan öyle, onu bak görmemiştim.
My fizzle is ready to sizzle.
Bunun şey çok güzel. Kostümü. Bakın. Ödüller. Aa, bu da çok güzelmiş ha özet. Bu da güzelmiş. O bunlar çok güzel. Oha bu çok güzel. Ben bunları kullanırım. Bakın. Şu.
Now, come on, let me show you how it's done.
Zaten daha 47-45 gün var. Ben çok azdan çok azıcık bir şey kaldı. Bir sürü de görev geldi tabii ki de. Ben bunların hepsini yaparım. Tabii videoda yapmam da yaparım yani, siz merak etmeyin. Evet. Colette'i fullleyemedik. Ay Colette diyorum ya. Belli'yi fullleyemedik ama 7 seviyeyi yaptık. Aa bir dakika. Nerede? Belli'yi alırım artık ben buraya. Bu bir ömür burada kalacak artık. Ad rengini böyle yaptık. O şu şeylere baksana, çok güzel değil mi? Evet. Bir videonun sonuna geldik. Böyle farklı bir video oldu. Güzel oldu. Azıcık böyle farklı içerikleri kullanmak güzel oluyor. Ben bu oyun oynuyorum ama çok sık değil. Yani oynuyorum ama görevleri yapıyorum, çıkıyorum sonra.
Ve beğendiniz mi? Hani mesela diyelim ki çok izlendi. Yani böyle 15, 10, 20 falan izlendi. Bir bölüm daha böyle bulmaya çalışırım. Bir videoda çekmeye çalışırım bununla. Böyle ya da bir bakıyorum 5 izlenmiş ama 2 like, 3 like falan var. Hani izleyenler beğenmiş diyelim ki. O zaman da yeni video gelir. Tamamen size bağlı yani. Yorumlarda da yazın, bekliyorum yorumlarınızı. Hani böyle gelsin falan diye böyle beklerim yani. O yüzden hani sizin elinizde şu anda her şey. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.